Merhaba sevgili izleyenler. Sizlere Maxi Cosi Tobi otokoltuğunun özelliklerini tanıtmak istiyorum. 9 aydan 4 yaşa kadar çocuklar için uygundur. Tobi yan ve ön darbelere karşı en iyi korumayı sağlar. 9-18 kilo taşıma kapasitesine sahiptir. Otomatik olarak açılabilen emniyet kemer sistemi, emniyet kemerleri ve kemer tokası sorununu ortadan kaldırıyor. Kafa başlığının pozisyonu ve emniyet kemer sistemi Tobi'nin ön tarafından aynı anda ayarlanabilir. Enjeksiyon kalıp kasa üzerinde kaza anındaki darbe basıncını absorbe eden özel beyaz köpük malzeme bulunmaktadır. Anti-alerjik, antibakteriyel, terlemeyi en aza indiren özel hava geçirgen kumaşlar kullanılmıştır. Kumaşı 30 derecede yıkanabilir. Maxi Cosi Tobi otokoltuğunu bebeğiniz için her şeyi bulabileceğiniz Bebekreyonu mağazamızda görebilirsiniz. Keyifli alışverişler dileriz.